Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. Bugün size burçlara iyi gelen Esma-ül Hüsna'dan bahsedeceğim. Koç burcunun kısaca baskın özellikleri nelerdir? Cesaretli, girişimcili, tutkulu, inisiyatifini kolay kullanabilir olmasıdır. Öne çıkan isimleri ise El Fettah, El Cebbar, El Muktedir, El Mubdi, El Kahhar ismi şerifidir. Boğa burcunda kararlılık, dayanıklılık, maddiyat, tutuculuk, inatçılık başlıca özelliklerinden biridir. Öne çıkan isimler El Metin, El Ganiy, El Hak, El Kadir, Es Sabur ismi şerifleridir. İkizler burcu, zeki, iletişimde yetenekli, kolay adapte olabilen, meraklı, zaman zaman da kararsızdırlar. Öne çıkan isimler ise El Mukaddim, Es Şehid, El Habir, El Basir, Es Semi, El Muhsi'dir. Yengeç burcu, anaç, duygusal, nazik, çekingen ve merhametlidir. Öne çıkan isimleri ise El Habir, Er Rahim, El Veli, Er Rauf ismi şerifleridir kıymetli takipçilerim. Aslan burcu, canlı, etkileyici, güvenli, neşeli, idare etmeyi seven insanlar diyebiliriz. Öne çıkan isimleri ise El Azim, El Muhyi, El Nur, El Muktedir ismi şerifleridir. Başak burcu, çalışkan, yardımsever, titiz ve eleştireldir. Öne çıkan isimleri ise El Muhsi, El Rakib, El Kayyum, El Hakim ismi şerifleridir. Terazi burcu, nazik, uyumlu, diplomatik, sanat ve estetiği seven bir burçtur. Öne çıkan isimleri ise şu şekildedir. El-Latif, El-Vedud, El-Adl, El-Halim ismi şerifleridir. Akrep burcu, azimli, sezgileri kuvvetli, sabırlı, ihtiyatlı ve tutkuludur. Öne çıkan isimler El-Ba'id, El-Varith, El-Mu'id. Yay burcu, entelektüel, açık sözlü ve fikirli, hoşgörülü, arkadaş canlısı diyebiliriz. Öne çıkan isimleri ise El Ganiy, El Kerim, El Mu'ni, El Bazit, El Alim ismi şerifleridir. Oğlak burcu, çalışkan, pratik, gerçekçi, hesabını kitabını bilen, dayanıklı ve kararlı bir burçtur. Öne çıkan isimleri ise El Mani, El Kabid, El Metin, El Mukaddim, El Dar ismi şerifleridir. Kova burcu, özgür, arkadaş canlısı, ilerici, orijinal, zeki ve adaletlidir ve mistik güçlere de sahiptir. Öne çıkan isimleri ise El Alim, El Mukaddim, El Muhsi, El Dar ismi şerifleridir. Balık burcu, hassas, merhametli, yaratıcı, mistik özelliklere de sahiptir. Öne çıkan isimleri ise El-Batin, El-Nafi, El Rauf, El-Zahir ismi şerifleridir kıymetli takipçilerim benim. Rabbime emanet olun. Selam ismi şerifiyle selamet üzerine kalın Rabbimin izniyle inşallah.